Herkese merhabalar. Hadi Gelin Örelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, sevgili hanımlar, bugün sizlere yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz inci gibi görünen çok güzel model hazırladım. Rengarenk ve çeşitli iplerle ördüğüm modelimi sizlerle paylaşmak istedim. İnanın çok güzel. Yakından görseniz daha da çok beğeneceksiniz. İki tarafı da ayrı güzel duran bir modelimiz. Ee, bu pembe modelimizi Angora Golden ipiyle ördüm. üç buçuk numara şiş kullandım. Bunu ise Alize Diva ile dört numara şişle ördüm. Çok güzel, harika bir model. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Yelek örebilirsiniz, bluz örebilirsiniz. Bebeklerinize örgüler örebilirsiniz. Çok harika bir modelimiz. Dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Çok kolay. Herkesin yeni örgüye başlayanların da rahatlıkla örebileceği kolay ve gösterişli bir modelimiz. Sevgili hanımlar, e, örgülerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Evet, yirmi kadar ilmek attım ve hemen düz olarak ister ilk ilmeğinizi örün, isterseniz örmeden de alabilirsiniz. Düz örgüyle hemen başlıyoruz. Bütün ilmekleri bu şekilde düz olarak örüyoruz. İnce iple dört numara şişle örerseniz çok daha güzel ve seçkili oluyor. Evet, bütün sıramızı bu şekilde düz olarak örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerimizi düz olarak ördük. Arka yüze geçiyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Hemen birinci ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada şu şekilde size doğru taraftan ilmeğimizi sağ şişimizi alıyoruz. Daha sonra ilk ilmeğimizin altında bir ilmek var. Gördüğünüz gibi o ilmeğin sol şişimizde alttan girerek bu şekilde Daha sonra sağ şişteki ilmeğimizi çıkartmadan burayı ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir ters yapıyoruz. Yandaki ters ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Sağ şişimizi aldık. Alttaki gördüğünüz gibi hemen alt ilmeğin içinden giriyoruz. Bu şekilde solumuzu aldık ve bu şekilde ayrıldık. Daha sonra sağ şişimizde ilmeğimize batarak bir düz örüyoruz. Şişimizde iki tane ilmek olmuş oldu. Bir ters örüyoruz. Tekrar yandaki ilmeğimizi sağ şişimize bu şekilde aldık. Daha sonra bu aldığımız birinci ilmeğimiz alttaki bu şekilde alttaki ilmeğimize batıyoruz. Bakın hemen ikinci sıra diyelim. Alttan batarak böyle sağ şişimizle içine batıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ters, yandaki ilmeğimizi aldık. Sağ şişimizi alıyoruz. Alttaki sıraya sol şişimizi batırarak bu şekilde içinden batıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz ve şişimizden çıkartıyoruz. Burada şimdi iki ilmeğimiz oldu. Bir ters örüyoruz. Yandaki ilmeğimizi sağ şişe alıyoruz. Daha sonra hemen şuradaki birinci ilmeğimizin ipi var. Hemen alttaki sıraya alttan batarak sağ şişimizle batıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ters örüyoruz. Yandaki ilmeğimizi sağ şiş alıp alt sıradan girerek boşluğa tekrar batıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ters. Üst sıralara geçince daha rahat anlayacaksınız. Yavaş anlatıyorum ki daha rahat anlayabilirsiniz diye. Evet. Yandaki ilmeğimizi aldık.
Alttaki boşluk ilmeğimiz var. İkinci sıramız yani. Ne yapıyoruz? Sol şişimizi alttan batarak içine batıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir ters, yandaki ilmeğimizi aldık. İkinci sırasından alttaki ilmeğimize batarak içinden bir düz örüyoruz. Bir ters, sondaki sıramıza batıyoruz. Bunu da ne yaptık? Aynısını yine yeniliyoruz. Alttan batarak bu şekilde tekrar içine batıyoruz. İkinci ilmeğimizi çıkartıp son ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Daha sonra dönüyoruz. İlk ilmeğimizi ne yaptık? Örmeden alıyoruz. Burada iki ilmeğimiz var. İki ilmeğimizi biraz genişleterek bu şekilde soldan batarak iki ilmeğimizi birden düz olarak örüyoruz. Ördük. Sırada düz ilmek var. Bu sıramız hep düz olarak örülecek. İki ilmeğimizi soldan bu şekilde geçiriyoruz şişimize ve düz olarak örüyoruz. Bir düzümüz var, tek ilmek ördük. Burada da iki ilmeğimiz var. İki ilmeğimizi ne yapıyoruz? Soldan bu şekilde geçiriyoruz ve düzce örüyoruz. Tek ilmeğimiz var, düz ördük. İki ilmeğimizi soldan bu şekilde alttan alarak düz olarak örüyoruz. Tek ilmeğimiz düz, çift ilmeklerimiz de düz olarak bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sırada düz ördüğümüz için arkada ilmeklerimiz ters olmakta. Şimdi iki aldığımız ilmeklerimiz zaten nasıl burada belli. Şimdi model kaydırması yapacağız. Onun için önde düz aldığımız ilmeğimiz burada ters ama tek almıştık. Buradaki hemen ilk ilmeğimizi örmeden aldık.
İkinci ilmeğimizi bu şekilde alttan batarak şişimizi alıyoruz. Daha sonra ikinci sırasına yine alttan batıyoruz. İçinden bir düz ilmek örüyoruz. Burada ön yüzde aldığımız ikili ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Tek ilmeğimiz vardı. Zaten kendisini belli ediyor. Ördükçe siz de göreceksiniz. Evet. Bunu tersten bu şekilde batıyoruz. Birinci ilmeğimiz, alttaki ilmeğimiz kendisini zaten ne yapıyor? Şu şekilde gösteriyor. Buradan alttan batıyoruz. Şişimizden çıkartmıyoruz. Tekrardan bir düz ilmek örüyoruz. İki ilmeğimiz olmuş oluyor. Bir ters, yandaki ilmeğimizi alıyoruz. İkinci sırasına alttan sol şişimize batıyoruz. Şişimizdeyken bir düz örüyoruz. Bir ters, ilmeğimizi aldık. Gördüğünüz gibi hemen batacağımız yer belli. Alttan batıyoruz ilmeğimize. Bir düz örüyoruz. Bir ters, ilmeğimizi aldık. İkinci sırasına bir, ikinci sırasına alttan batarak şu şekilde alttan batıyoruz. Sol şişimizdeyiz. Ne yapıyoruz? Tekrar içine batarak bir ilmek daha çıkartıyoruz. Bir ters, yandaki ilmeğimizi alıyoruz. Bir altına alttan batarak şişimizden çıkarmıyoruz. Bir düz, bir ters örüyoruz. Yandaki ilmeğimizi çıkardık. Gördüğünüz gibi zaten belli oluyor. Şu şekilde alttan batıyoruz ikinci sırasına, alttan içine batarak bir ilmek, bir ters örmeden aldık. İkinci sırasına bir alt sıraya batarak ilmeğimizi çıkardık. Bir ters, ilmeğimizi aldık. Alttaki ilmekten geçtik. Bir düz, bir ters, son ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde.
Yine ön sıraya geçtik. Örmeden alıyoruz. Burada şimdi bir düzümüz var. Bir düzümüzü örüyoruz. Sonra ikişer ilmeklerimiz var. Ne yapıyorduk? Soldan batarak ikisini şu şekilde düz olarak örüyoruz. Bu sıra bütün ilmeklerimiz düz. Tek ilmeğimiz var. Düz aldık. Çift ilmeğimiz var. Soldan batarak düz olarak örüyoruz. Tek ilmeğimiz düz. Bu tek ilmeklerimize diğer sırada modelimizi yapıyoruz. Evet, iki ilmeğimiz var. Soldan battık. Bu şekilde düz olarak ördük. Bir düz, iki ilmeğimizi bu şekilde düz örüyoruz. Bir düzümüz var, iki ilmeğimiz var. İki ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Düz olarak örüp şişimizden çıkartıyoruz. Bir düzümüz var. İki ilmeğimiz var. Soldan aldık. Bir düz. Bu şekilde soldan batarak düz, düz, düz olarak sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Ters örgümüze geldik. Örmeden alıyoruz. Ön yüzde ikili aldığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Tek ilmek almıştık düz olarak. Bunu ne yapıyoruz? Yine her zamanki gibi şişimizi alıyoruz, sağ şişimizi ve burada ikinci sıraya alttan batarak bu şekilde bir düz örüyoruz. İkili aldığımız ilmeğimizi ters örüyoruz. Yanındaki ilmeğimizi sağ şişimize alıp ikinci sıradan sol şişimize batıyoruz. Bir düz örüyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz.
Bir ters, yandaki ilmeğimizi alıyoruz. Alttan batıyoruz. Bir düz ördük. Bir ters. Yine ilmeğimizi alıyoruz. Alttan ikinci sıraya batarak şişimizden çıkarmadan ilmeğimizin içine batıyoruz. İki ilmek çıkartmış oluyoruz. Bir ters, bir al. Alttan batarak ikinci sırasından içinden bir düz ör. Bir ters, ilmeği al. Sol şişi tersten batırarak bir düz örüyoruz. Bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Sıra sonundayız. Ne yaptık? İki ilmeğimizi ördük. Şimdi sırada arkadan ikili aldığımız ilmeğim, ilmeklerimizi, düz olarak aldığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tek düz ördüğümüz ilmeğimiz var, tekli. Onu da ne yapıyoruz? Sağ şişimizi alıp ikinci sırasından alttan ikinci sıraya batarak düz örüyoruz ve son ilmeğimizi örüyoruz. Ön yüze geçtik. Son ilmeğimizi modelimizi uygulamıştık. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İkili ilmeklerimiz var. Bunu ne yapıyoruz? Hemen soldan batarak düz olarak ördük. Kestik, tek ilmeğe düşürdük. Burada tek ilmeğimiz var düz. Her zaman unutmayın ki burada ördüğümüz düzümüz arkada ters. Tek ilmeklere modelimizi uyguluyoruz. Yine ikili ilmeğimiz var. İkisini beraber düz örüyoruz. Tekraren düz. İki ilmeği soldan düz örüyoruz. Düz. İkili ilmeğimiz düz. Tek ilmeğimiz düz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonunda iki ilmeğimiz var. Soldan batarak ikisini beraber düz ördük. Tek ilmeğimiz var. Düz ördük. Son ilmeğimizi ördük. Tekraren gösteriyorum. İlk başladığımız gibi Şu anda tek ilmeğimiz var, düz. Düz olarak örmüştük ön yüzde. Burada yine tek kaldı. Ne yapıyoruz? Hemen tek ilmeğimizi zaten kendini gösteriyor. Hemen sağ şişimize bu şekilde aldık. Alttan batıyoruz. Bir düz örüyoruz. İkili aldığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Tekli ilmeğimiz var düz. Onu alıyoruz şişimize, sağ şişimize, sol şişimize ikinci sırasından batarak alttan düz olarak örüyoruz. Bir ters örüyoruz. İlmeğimizi aldık. Alttan bu şekilde batıyoruz. Bir düz, bir ters ilmeğimizi alıyoruz. Alttan ikinci sırasına batarak bir düz olarak bu şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde modelimiz inci gibi tamamlanmış oluyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de ördüklerinizi iyi günlerde kullanın. Soracaklarınız olursa da yorumlarınızı da bekliyorum. Kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.